YKS tercih sürecinde sona yaklaşılırken Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Hakan Yüksel'le Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Keçiborlu Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı Öğretim Görevlisi Barış Işıldak adaylara yönelik açıklamalarda bulundu. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu hakkında bilgi veren Doktor Öğretim Üyesi Yüksel, 3+1 uygulamalı eğitim modeliyle öğrencilerin mezun olduktan sonra iş hayatına hazırladıklarını söyledi.
Biz Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda 13 bölüm 19 programdan oluşmaktayız. Bu programlar içerisinde bilgisayar teknolojileri, elektronik ve otomasyon, elektrik ve enerji, el sanatları bölümü, mimarlık ve şehir planlama, inşaat bölümü, makine ve metal teknolojileri, görsel, işitsel teknikler ve medya teknolojileri, tekstil, giyim, ayakkabı ve deri bölümü, mülkiyet koruma ve güvenlik bölümü, ulaştırma hizmetleri, tıbbi hizmetler, kimya ve kimyasal işleme teknolojileri bölümü olarak 13 farklı bölümden oluşmaktayız. İşin açıkçası çok kalabalık ve çok köklü bir okuluz. Bunun sebebi şu, aslında geçmişe baktığımızda kökenlerimizin 1976 yılına dayandığını görmekteyiz. Burada da aslında şöyle bir avantajımız var. Okulumuzun bölümleri incelendiğinde hem geleneksel bölümlerin inşaat, makine gibi bölümlerimizin yer aldığı hem de yenilikçi programlarımızın özellikle son yıllarda bünyemize katmış olduğumuz nükleer ve kozmetik teknolojileri bölümleri anlamında hem Türkiye'nin istihdam noktasındaki farkındalığını hem de yenilikçilik kısmındaki etkinliğini ön plana çıkarmaktayız. Bu bağlamda düşünüldüğünde gerçekten hem öğrenci sayısı açısından hem de akademik kadro anlamında ciddi bir potansiyelimizin olduğunu söyleyebiliriz. Biz Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak merkezi kampüste yer almaktayız. Ön lisans programları bildiğiniz üzere 2 yıllık olarak genel bir ismi mevcut. Ancak biz 2019 yılından itibaren uygulamaya geçirdiğimiz 3+1 eğitim modelini, müfredatını uygulamaya koyduk. Bu müfredat nedir? Öğrencilerimizin 3 dönem okulda teorik ve pratik olarak derslerini bizzat almaları beklenmekte. Geriye kalan bir dönem ise çeşitli işletmelerde yine öğrencilerimizin kendi bulduğu ya da bu noktada biz okulumuz olarak gerçekten gerekli protokollerin sağlanmasını gerçekleştirdiğimiz süreçlerde bir dönem öğrencilerimizin faal bir şekilde iş deneyimlerini, iş tecrübelerini kazanmaları için işletmelere gönderiyoruz. Yeni gelecek öğrencilerimizi de aramızda görmekten çok mutluluk duyarız. Çünkü sürekli güncellenen, yenilenen müfredatımızla öğrencilerimizi en iyi bir şekilde akademik kadromuzla birlikte gerekli eğitimi vermeyi hedefliyoruz. Yeni öğrencilerimizi aramızda görmekten mutluluk duyarız hocam.
Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Keçiborlu Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı, Öğretim Görevlisi Işıldak da tüm üniversite adaylarını 5 bölümden oluşan Meslek Yüksekokulu'na davet etti.
Keçiborlu Meslek Yüksekokulu olarak hocam köklü bir geçmişe sahibiz aslında. 1994 yılında kuruluyor birimimiz. Tabii daha sonrasında 2018 yılında Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi çatısı altına dahil oluyoruz. Bununla beraber pek çok programımız var. 5 bölüm, 6 programdan oluşuyoruz. Tabii son yıllarla beraber artık ilçedeki tematik alanımızda, daha doğrusu üniversite genelindeki tematik alanımızda havacılık ve ulaştırma alanında olduğu için özellikle son 5 yılda havacılık programlarıyla öne çıkan bir birim olduk. Kredi Yurtlar Kurumumuz var. 400 öğrenci kapasiteli. Bununla beraber Isparta Keçiborlu arası saat başı seferler bulunmakta. KYK yurtlarının yanında özel yurt ve apart pansiyon tarzı imkanlar da sunulmakta. Beraberinde gençlik merkezlerimiz bulunmakta. Gençlik merkezleri de gene birimimizle ortak yürüttüğümüz faaliyetlerde önemli rol oynamakta. Hem öğrencilere sosyal, bilimsel, kültürel noktada da etkinlikler sunulmakta. Öncelikle tercih döneminde hem ailelerine hem de kendilerine başarılar diliyorum. Herkes istediği programlara yerleşir ümidiyle temennide bulunayım. Onunla beraber büyük bir aileyiz. Ailemizin bir ferdi olmaya davet ediyoruz kendilerini.